Değil.
Eşiniz şu ligi bitirtmeyiz lafınızdan sonra size çok kızmış.
Evet, <laughs> evet.
Siz de söylediniz bunu. O hakikaten ne tuhaf bir açıklamaydı. Siz de pişman oldunuz ve güzel bir şey de yaptınız, özür dilediniz sonra.
Evet. Kesin.
Ben özür dileyen, dileyen insana bayılıyorum.
Evet, evet.
Çünkü bizim memlekette istifa edenle özür dileyeni bulamıyoruz biz.
Evet. Evet, maalesef.
Oysa hepsi çok insani şeyler. Yani hata yapılabilir. E, o hatanın farkına varıp evet. özür dilemek şahane bir şey. Samimi bir özürse tabii.
Evet, evet.
E, önce niye dediniz öyle bir laf? Ligi bitirtmeyi. Sonra da eşiniz tam olarak ne söyledi size?
Şöyle bir kere, yani bir o, o an çok çıkmak yanlıştı zaten. Yani sinirliydim maç sonrası.
Maç sonrası değil mi? Alanya maçı sonrası.
Bir daha da bir defa çıktım hayatımda, bir daha da çıkmadım. Ee, oradaki soru şuydu: bu lig bu şekilde hani biter mi?
Alanya maçı mıydı?
Evet, Alanya maçı sonrasıydı, aynen öyle.
Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Bu lig bu şekilde biter mi diye. Ee, bizim de tabii hem tecrübesizliğimiz, onu da <laughs> şey yapayım söyleyeyim. Ee, hem de o soruya yenik düşmek. Yani o sinirle söylenen bir şey. Ben şeyi çok, ne diyeyim, bir insanın sinirle bağırıp çağırmasını hakaret bile ediyor olsa şey bulurum. Yani hiç değilse fikrini söylüyor diye şey yaparım. Tabii ki bizim toplumsal bir görevimiz olduğu için öyle her yerde her, her şekilde bu işlerin konuşulmuyor olması lazım. Şeffaf olmak lazım ama bir, bir niteliği olması lazım. Ondan sonra üç dört defa söyledim. Yani maksadını aştığını, böyle bir şeyimiz olmadığını falan diye ve yani özür de diledim tekrar, yani her, her ekrandan da bunu çıktığımda ve o günden sonra sadece bir, bir defa Sivasspor maçı için çıktım. Sadece şöyle bir durum var. Maalesef herkes birbirimizin insan olduğunu da unutuyoruz. Tabii ki dediğim gibi hiddet anında insan bir şeyler diyor. Başkası da dese ben yine aynı bu arada anlayışı gösteririm ama bir lafla e, ve ondan sonra bir sürü yapılan hani artı olumlu hareketle ve bir defa çıktım. Sadece değil. E, o maksatlı bir şekilde de nasıl ki benim <laughs> maksadını aştıysa diğer türlü bunun sürekli gündeme getirilmesi de maksatlı bir şey e, taşıyor. Eşim şey dedi, kendini gördün mü? Yani e, böyle damarların buradan çıkıyordu, şey yapıyordu diye. E, öfke sonuçta insanın olmaması ki hepsi nefsi bu işler bu işler. Yani normalde izledim.
Siz ne dediniz öyle söyleyince?
Önce zaten demediğimi iddia ettim. Yani bir arkadaşımla <laughs> konuşuyordum. Birisi, ben dedim ki demedim. Biti, yani biz bitirtmeyiz mi? Bir, yani e, bitmez dedim veya başka bir şey diye. Sonra e, o beni sürekli izleyen çok böyle şey Fenerbahçeli bir arkadaşım vardır. Kanada'da yaşar, Mert. Buradan da selam göndereyim. Çocukluktan yani ilkokul Kanada'da to, şeyde Toronto'da yaşıyor.
Neresinde Kanada'nın?
Ee, neyse onu aradım. O şey yaptığı için, izlediği için ben dedin diye hatırlıyorum falan dedi. Sonra izledik birlikte. Neyse demişim. Ee, velhasıl yani bu işler dediğim gibi beni herhalde yıllarca takip edecek <laughs> bir laftır ama o da dediğim gibi maksatlı bence, bu işlerin sürdürülüyor olması da maksatlı.
Pişmanım ama diyorsunuz. Bir daha da e, böyle bir topa girmem mi diyorsunuz?
Ya yok, insanın hissiyatını ifade etmesi bence çok doğru.
Ama söylemek istemediği bir şeyi söylemiş olması ve ardından hani e, özür dilemesi veya yanlış olduğunu ifade etmesi de çok doğru. Buradaki şey yoksa evet evet.
Tabii. İnsanın tövbesi yüzüne vurulmaz. Ben hiç özür diledikten sonra konuşmakta bile yokum ama sizin bununla ilgili söyleyeceğiniz bir şey vardır muhtemelen diye sordum.
Yok yok. Tabii tabii. Yani bu o topa girmem hiç bence memleketteki en önemli sorunlardan birisi işte bana dokunmayan yılan bin yaşasın, aman o topa girmeyeyim.
Tabii.
Kendi kişisel beka, bekasını düşünüp zaten futbolun sorunu da bu. Yani ben mesela futbol yöneticiliğinde bilmiyorum yani takımını herkes düşünse neden yönetici olursun veya başkan olursun, ne iki tane şey olur ya, çok feda olmaya gelirsin, her şeyi yapmaya gelirsin. Yani kendinden gayrı bir amaca adanmak dediğimiz şey bu sadece futbol için geçerli değil. Tüm sivil toplum organizasyonları için geçerli ya da bilinmeye, yani bilineyim, takdir göreyim. Yani insanın takdir görmekten mutlu olması normal bir şey ama gayesinin olması bence hiç normal bir şey değil. Zaten gerçekten kendinden gayrı bir amaca adanıyorsan bence sonuç alırsın. Yani kabiliyetine göre veya şeyine göre. Çünkü insanın yaratılışı bunun için yaratılmış insanın. Ya, hakikaten birisine sorduğunda mesela hayatındaki en önemli anlar herkes çocuklarından örnek veriyor. Yani en çok hayat amacını çocuklarıyla, çünkü gerçekten kişisel bir çıkar taşımadan tamamen adanma refleksiyle yaptığı tek konu çocukları kaldığı için. Şimdi bir anne çocuğuyla ilgili bir şey yaparken bu hani demiri memiri açabiliyor ya. Yani bir insan da öyle gerçekten kendinden gayrı bir amaca adandığında bin tane daha kendisinden var. İnsan kendi kendini keşfediyor. Dolayısıyla çok daha fazla başarılı oluyor. Sporda da bence bu kadar başarısızlığın sebebi niyet. Yani kabiliyet değil. Hangi amaçla o makama geldiğinle alakalı. O yüzden o topa girmem falan diyemem. Her topa girerim çünkü doğru olduğunu, yani sadece Galatasaray için değil. Bunlar da samimi adledilmiyor maalesef. Yani öyle bir e, birbirinden şüphe duyan, e, gerçekten herkesin niyet sorguladığı top, sosyolojik şeylerde, eserlerde var ya son dönemde, eskiden de çok farklı değilmiş ama son dönemde daha da artmış. Birbirine en az güvenen toplumuz. Ben kendi Galatasaray toplantılarında bile iç ekiple yaptığımız toplantılarda yani ana amacımız Galatasaray olursa baş, doğru değil. Yani önce insanın amacı toplum olur. Yani bu yine daha daha fazla Galatasaray'ı da desteklemiş olursun veya Fenerbahçeli, Beşiktaş, Trabzonlu böyle düşünürse. Şimdi bunu paylaştığında da insanlara ya bizim ana amacımız sadece Galatasaray değil dediğinde de ne kadar samimi geliyor gelmiyor onu bilmiyorum ama gerçekten doğal olarak bu kendi çocuğunu düşünerek sadece çocuğuna zarar verirsin. Ama bu dünyada bir sürü çocuk var, sadece çocuk için konuşuyorsak e, yapabildiğin kadar fazlasını da düşünebilirsin.
Ben tabii buraya gelmeden önce bazı gazeteci arkadaşlardan ve Galatasaraylı Hı. camiadan birkaç isimden de size sorular sormalarını istedim. Onları da size soracağım. Ee, bu Zaniolo meselesi çok konuşuluyordu ama çok soruluyordu. Ee, gayet belgeyle, bilgiyle rakamın ne olduğunu e, sizden öğrenmiş olduk bu vesileyle. Şimdi Galatasaray ve Fenerbahçe arasında tabii şampiyonluk yarışı devam ediyor. Hı. Bu tip şeyler olur futbolda. Ama iş biraz fazla gerildi gibi görüyorum ben. Özellikle Dursun Başkan ve Ali Başkan arasında sizin de zaman zaman müdahil olduğunuz bir takım konuşmalar var. İş artık şey noktasına geldi ama yani bayağı bir gerilim noktasına geldi. Siz sürecin bu halini e, nasıl görüyorsunuz? Bir, e, ikincisi daha on hafta var ve bu on hafta bu, bu şekilde bu gerilimle gitmez. E, Ali Koç Sayın Dursun Özbek'e bir araya gelelim, konuşalım, e, kamuoyunun önünde bunları tartışalım dedi. Dursun Başkan bunu kabul etmeyeceğini e, biraz da sert bir dille e, açıkladı. Neden önce Dursun Başkan kabul etmiyor tartışmayı kamuoyu önünde? Bu bir. İkincisi, siz bu tartışmaları nasıl buluyorsunuz? on hafta daha varken ligin hmm. bitmesine.
Şöyle söyleyeyim, bizim onuncu hafta, yani ilk on hafta yapılan hatalarla ilgili e, hep federasyona ilettik. İlgili kendi bağımsız aldığımız hakem raporlarını, şeylerini ve e, sonuçta hiçbirimiz objektif olamıyoruz bu konuda maalesef ve onuncu hafta artık ve söyledik de, yani muhatabımıza şunu da ilettik. Bunların bir şekilde doğru, adil noktalara biz artık kendi şeyimize, kamuoyuyla da bunu paylaşmamız gerekecekti. Kamuoyuyla paylaştık. Sonra o paylaşmamız e, cezalandırıldı. Bir sonraki hafta Alanya maçında işte herkesin de hemfikir olduğu bir şeyle, pozisyonla diyeyim veya çoğu insanın hemfikir olduğu. Ondan sonra bir açıklama yaptık. Malum açıklama diyeyim. İşte üstüne tekrar kusura bakmayın, özür dilediğim bir şeyle, kelimesi. O, onun dışındaki diğerlerini bu arada şeyim, hala arkasındayım, öyle söyleyeyim. Ee, üslubu şey fazla olmuş falan olabilir ama içeriğinin arkasındayım. Ama sonrasında e, biz kulüpler çok farklı açıklamalar yapıyor olmasına rağmen bunlara bakarsanız bir de şöyle bir şey oluyor maalesef, yani rakiplerimiz on tane açıklama yapıyor. Biz o zaman da hep itidal çağrısında bulunuyoruz onlar ki inanın çok zordur. Siz böyle bir görev yaptınız. Kendi camianı bu anlamda, yani sana gelip hani çatır çatır senin karşısında sana yani şey iğneleyici veya gerçekten sert şekilde açıklamalar yapıldığında senin böyle yapmayalım, düşünmeyelim demen hiç hoş karşılanmaz camialarda.
Tabii, tam tersine tabii.
Biz kaç defa, üç dört defa bu şekilde yaptık. Ee, sonra velhasıl olaylar oldu. Yani bakın şunu söyleyeyim. Şunu ifade ettik biz. Bunları tekrar etmek lazım. Yani biz kendi lehimize de bir şey istemiyoruz dedik. Lehimize bir şey olduğunda çıkıp konuşan tek kulüp biziz. Değil mi? Yani Sivas maçında çıktık, konuştuk. Zaten yani o kadar olay abartılıyor ki. Ya biz Ben en son Eylül'de konuşmuşum. Ondan sonra Sivas maçında lehimize bir şey olmasın diye konuştum. Daha ondan sonra hiç konuşmamışız.
Size tam burada Serdar Ali Çelikler'in bir sorusu var. Gazeteci evet. arkadaşım, çok da severim ben Serdar Ali'yi.
Hı hı.
Diyor ki bu offside'ımsı meselesi Galatasaray'ın lehine değil de Fenerbahçe'nin lehine, Beşiktaş'ın lehine bir e, konuşma olsaydı ve gündeme gelseydi nasıl bir tavır sergilerdiniz?
Bunun şöyle söyleyeyim. Yani bu aylarca tabii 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 tabii.
Hatırlıyorsunuz değil mi o offside'ımsı meselesini?
Yani şimdi bakın offside'ımız meselesinin yayınlanmasını isteyen biziz. Anlatabildim mi?
Tabii.
Ve bir bu bir tane etken. Biz dedik ki ya bütün maçlar bağımsız hakem danışmanı şey olsun. Anadolu'daki Anadolu takımlarının maçları da şey yapılsın, yayınlansın. Yani pozisyonlar bağımsız olarak değerlendirilsin. Önce beyin görüntüleri vereceğim dedi. Sonra bir şekilde e, vazgeçti. Yani çok astronomik bir rakam istedi o görüntüler için. İşte e, ve bunların hepsi değerlendirilirse bu sefer kim hangi pozisyonu nasıl tepki gösterecek de görür. Veya bariz örneğini söyleyeyim. Bu offside'ımsı dediğimiz şey kırk altıncı dakikada size ben soruyorum bir spor sever olarak veya bir şey olarak bu konuda yöneticilik yapmış birisi olarak kırk altıncı dakikada rakibinizin golünün iptal edilmesini mi istersiniz? yirminci dakikada kırmızı kart yememek mi istersiniz?
E, tartışılır. Ben ikisini de isterim vallahi yani.
Yok, bir tanesini lütfen şöyle birini, yani
Ha, birini mi seçmek zorundayım yani? Ya ben golü yememeyi tercih ederim. Çünkü hangi maçtan bahsedeceğiz ama ben o maçı seyretmedim bu arada bahsettiğiniz maçı. Yani maçta siz çok baskın olabilirsiniz, rakip çok baskın olabilir ama ben şahsen golü yememeyi isterim yani.
yok on kişi yani on kişi yirminci dakikada yani seksen dakika doksan dakika yani birisinden birisi yani doksan dakika tamam.
Hayır, onu da istemem. O, tabii onu da istemem. Ben golü yememeyi seçiyorum, öyle söyleyeyim.
Ben bir sürü insana sordum.
Onlar muhtemelen şeyi seçer, kırmızı kart yememeyi seçerler.
Evet, ilk defa bu cevabı veren siz oldunuz. Yani bir, bir de yani yirminci dakikada yiyince ilk yarı on dakika uzuyor, ikinci yarı on dakika uzadı. Yaklaşık doksan dakika on kişi oynuyorsunuz.
Tabii tabii. Zor bir soru ama bu yani öyle.
Evet. Vallahi hiç istisnasız yani Fenerli, Galatasaray, Beşiktaşlı herkese sordum.
Siz Galatasaraylılara sormuş olabilirsiniz ama.
Yok yok yok. Vallahi herkese sordum. Herkese mantık olarak sorduğumda herkes on kişi kalmamayı şey yaptı. Şimdi orada pozisyon ne oluyor? VAR'a gidiyor. VAR'daki konuşmalarla iptal ediliyor ki o maçta biz e, bir daha geriye gidiyor. Yani e, bir sıfırdan bir bir oluyor. Tekrar iki bir yapıyoruz. Ben o maçtan sonra iki üç defa Mecnun Başkan'la konuştum. Bizlik bir şey değil dedim ama hakkını helal et lütfen. Yani senin hakkın bize geçmiş oluyor böyle böyle ki onun kendisi de dedi ya dedi size bir tane de biz attık tekrar iki bir yaptınız kimse bilemez o maçın nereye gideceğini diye. Ee, bir kere böyle bir yöneticinin yani biz ne düşüncede olduğumuzu da bu, bu vesileyle ifade etmiş oluyorum. Yani bir pozisyondan sonra baş, başkanını arayıp ki ben Mecnun Başkan'ı futbolda tanımışım, ondan önce tanımam, şey yapmam. Yani e, hakkı, he, helallik istemek bile bir şeydir. Bizim aynı pozisyon oldu işte burada. Biz kırmızı kart da kart da iptal edildi biliyorsunuz, dördüncü hakem veya var cebine dururken hayır.
Pozisyon sarı kart diyor. Değil mi? Ha VAR'da sekiz dakika on dakika, yani birisi işi şey yaparak ne diyeyim anti profesyonel bir şekilde iptal ediyor. Diğeri de çat diye profesyonel bir şekilde iptal ettiriyor. Biz ne tepki verdik? Yani bu, bunun onda birini verdik mi? Yani sorunun cevabı burada. Biz ne tepki verdik? Bu maç biz de bir de şöyle bir pozisyon, bir de şu olsaydı Fenerbahçe veya işte Serdar Ali Çelikler bunu sormuş, ben de öyle bir soruya nasıl tepki verirdi? Aynı maçta da benzer bir şekilde Fener'in başka aynı haftada bir golü iptal edip bir de Galatasaray'ın rakibinin golü. Bizim kırmızı kartımız verilmedi. Yani Allah insanın bunun e, yanlış olduğunu başka nasıl gösterebilir? İki tane aynı pozisyon var. Birisinde bizim kırmızı kartımız verilmiyor. Birisinde rakibimize şey yapılıyor. Yani bunun, bunun yani dolayısıyla bize üstüne bir de aynı hafta bizim, bizim rakibimize kırmızı kart verilmeyen bir pozisyona biz ne tepki verdik? Biz doğru düzgün daha şey tepkiler vermeye çalışıyoruz. Biz de bir camiayı temsil ediyoruz ve e, sayısal olarak veya sosyal medyada şöyle genç nüfusta futbola ilgi alaka diye baktığımızda çok Türkiye'deki en geniş, yani rakamlarla baktığımızda bir camia. Dolayısıyla e, cevabı çok açık. İşte iki haftadır biz de tepki verdik. Normal tepkimizi verdik.
Bu Zaniolo'yu kaç paraya aldınız Allah aşkına söyleyin.
<laughs> Bir anda oradan oraya geçtik.
Yani siz on beş demişsiniz ki on beş milyon euroya aldık.
Evet.
otuza hatta son dakika otuz teklif vardı, on beşe aldık demişsiniz.
Hı hı.
Şimdi ben kafamdaki soruyu sorayım. Bir, bir insan neden otuz milyon euro alabilirken e, Türkiye Ligi'ne on beş milyon euro gelir? Bir. İkincisi, bir İtalyan gazeteci şey yazmış galiba.
Hı hı.
Bir sosyal medya paylaşım yapmış ve o paylaşım diyor ki on altı milyon euro artı on beş galiba bonuslar falan otuz milyon civarına geliyor.
Hı hı.
E, çeşitli şeyler konuşuluyor. Siz şimdi bu işin patronusunuz Galatasaray. Bize ne olur? E, kaça aldığınızı söyleyin. Bütün Türkiye öğrensin. Hatta varsa lütfen belgesini de gösterin.
Evet. Hepsi burada. Evet. Söyleyeyim. Şimdi bir rakamları söyleyeyim. Sonra çıkart, neden çıkartıldığını da söyleyeyim. Böyle bir şeyle ilgili. Bir sebebi şu. Son gün biz zaten hep yaz transferinde de aynı şeye bakıyorduk. Yine bu ara transfer döneminde de bizim transfer dönemimiz bir hafta daha uzun olduğu için son gün hangi transferde sorun olur ona bakıyoruz. Yani sonuçta Türkiye'ye bir oyuncuyu makul maliyetlerle, daha makul, göreceli olarak daha makul maliyetlerle getirebilmek için e, bir, bir sorunsal olması gerekiyor. O, o şekilde getirebilin. Ya işte kulüp son anda transfere izin vermeyecek ya oyuncu gitmeyecek. Kulüple oyuncu arasında bir sorun olacak.
Ki pazarlık marjı iyice şey olsun.
Evet, çünkü onun neticesinde ya oyuncu küsecek kulübüne şey yapacak ya kulüp oyuncusunu oynatmayacak. Şimdi Zaniolo'da şöyle bir şey var. Sözleşmesinin biz transfer ettiğimizde bir buçuk sene var. Sözleşmesinin bitmesine.
Bournemouth'la transfer şeyi yapılıyor. Bu zaten otuz milyona e, herkesin hem yazdığı, çizdiği hem de anlaşılmış bir şey. Zaniolo vazgeçiyor. Yani vazgeçiyor derken zaten gitmek istemiyor. Sebebi de şu: niye Premier Lig? Premier Lig'de düşmeye oynayan bir takımda şey yapmak, oynamak istemiyor. Oyuncular da daha şey takımlara gitmek ister. Ve böyle olunca işte Roma taraftarı Zaniolo'yu işte tepki gösteriyor. Hatta işte evini evini gelme şeyleri var. Zaniolo Roma'yı terk ediyor. Tam sonuçta bizim de baktığımız bu tip şeyler yaşanmış olan ve Roma karar veriyor. Zaniolo'yu altı ay oynatmayacak bu hadiselerden dolayı. Şimdi altı ay oynatmadığında ne oluyor? altı ay oynamamış ve sözleşmesine bir sene kalmış bir oyuncu oluyor. Şimdi altı ay oynamamış ve sözleşmesinin bitmesine bir sene kalmış oyuncu bir daha o otuz milyonları falan o rakamları şey yapamaz, göremez.
Hayır, mümkün değil.
Mümkün değil. O yüzden yani işin matematiği burada. Bunu birilerine vermeleri lazım. Bir sonraki transferden pay isteyerek ki hem e, zararlarını bir kısım telafi et, etmek istesinler. Bir sonraki transferden pay alarak sonuçta e, hem de işte Zaniolo oynayarak onun içinde bir de tam kayıp da olabilir. Çünkü zaten geçmişte sakatlığı olmuş ve oynamadığı bir süre var. Üstüne bir daha oynamadığında gerçekten değerini tamamen yitirebilir. Şimdi biz görüşmeler yaptık. Yani bayağı şey e, sürdü tabii, bir haftalık süre içerisinde diyeyim. Ra- rakamlar da şöyle. Orada o yüzden şey yapacağım. Ne var bakın. beş yıl vadeyle olan şeyi on beş on bir iki bin yirmi üç ilk ödemesi. on beş on bir iki bin yirmi dört üç milyon üç milyon üç milyon üç milyon on beş milyon. Şimdi şey diyorlar ya e, bonuslar. Size bonuslardan şeyler okuyayım. Bir sürü buralarda var.
on beş on altı diyorlar galiba değil mi bonuslara? Yani İtalyan gazetecinin yazdığı o galiba rakam.
Evet. Evet.
Ne, ne diyor? O sözleşmede ne diyor?
Söyleyeyim. Mesela şu. Diyor ki evet beş beş yüz yirmi altı bin üç yüz euro e, son on altıya Şampiyonlar Ligi'nde kalırsa Galatasaray.
on üç buçuk demiş.
E, bunların da işte Zaniolo'da yüzde ellisinde en az bu şeylerin oynarsa ilk on bir ve bunun toplamı bir milyon elli iki yani iki defa olursa bir milyon euro böyle bir bonus oluyor.
Maçlarda.
Galatasaray son on altıya kalırsa diye. Bir kere şunu söyleyeyim. Transferlerin yüzde doksanında biz sattığımızda veya biz aldığımızda da muhakkak bonus olur.
Tabii.
Bazı şeylerde easy bonus denilen kolay bonus veya şey bonus diye olur. Herkes transferi al- alırken de satarken de şey yaptığı şey açıkladığı şey şu kadarı aldım, ana transfer parası şey yapılır. Bir transferde o bonusların gerçekleşme şeyi zorluğuna göre bazılarını, çünkü şimdi Zaniolo Roma'da haliyle oyuncuyu otuza satıp bir hafta sonra on beşe satmamak için belli. Orada açıklayacağı zaman bak biz sattık ama bu kadara sattık, işte bu kadara gelecek diye diyebileceği ama aslında ulaşılması zor şeyler koyması lazım. Devam ediyorum. Eğer çeyrek finale kalırsa yine bir milyon küsür. Yarı finale kalırsa bir buçuk milyon, bir altı yüz, o da yine iki defa olursa üç milyon. Şampiyon olursa bir buçuk milyon, üç altı yüz. Bunların toplamıyla yani bu bir buçukları üçleri falan topluyorsun. Sonra otuz ediyor. Sonra e, UEFA Avrupa Ligi'nde, bakın hiç UEFA Avrupa Ligi'nde mesela çeyrek final falan yok. Yarı finale kalırsa yine bir milyon elli iki bin altı yüz. Ee, şey olursa, şampiyon olursa bir beş yüz küsür. Galatasaray Türkiye Kupası'nı alırsa yedi yüz seksen dokuz bin, bir beş yüz yetmiş sekiz. Burada da diyor ki oyuncunun oynaması zaten, yani biz mesela bu bonusları yapıyoruz. Türkiye Kupası'nda zaten oynatmıyorsunuz oyuncuyu. Yani maçların yüzde altmışında yetmişinde oynaması imkansız. Hmm. Dolayısıyla yani en şey o, e, ulaşılması zor bonuslardan birisi. E, sonra milli takımda eğer e, yarı finalle o giderse ve oyuncu maçların yüzde ellisinde tüm elemeden itibaren yüzde ellisinde oynar ve yarı final oynarsa İtalya beş yüz yirmi altı bin. Ee,
Mesela İtalya milli takımından kazanacağı
bu, bunlar hep yani mesele şu zaten, bonusları şey yaparak, yayarak
Hayır, İtalya milli takımının yarı final oynaması sizi niye ilgilendiriyor? Siz niye bonus veriyorsunuz onun için?
zaten amacı söyledim ya size. Yani bu arada milli takımlarda da bonus şey yaparsın. Oyuncunun değeridir çünkü milli takımda oynadığında oyuncunun bonservis değeri artacağı için size daha uygun bonservis kulüp tabii tabii böyle şeyler olur.
Kulüpte verir mi bu? Hmm.
Oyuncu orada mesela Dünya Kupası'nda marka değeri, oyuncunun normal sizin elinizde olan bonservisinin değeri arttığı için o değerini arttırıcı şeylerdir.
Marka değeri artıyor oyuncunun gibi. Artıyor. Hmm.
Ama ulaşılması zor şeylerden bahsediyorum.
Peki devam edin.
Evet. F- e, final oynarsa bir milyon var. Ballon d'Or alırsa, yani Zaniolo dünyanın en iyi oyuncusu olursa işte bedel. Şimdi böyle şeyler, bunlar bonuslar. Burada da bitiyor zaten. En son.
Toplamda bütün bunların hepsi olursa kaç para alıyor bonus?
Hepsi olursa işte toplam yirmi dokuz diye bunların olabilme ihtimali olan şey yüzde onu değil yani.
Ki mümkün değil.
Yani diyelim ki Galatasaray çeyrek final oynadı şeyde, Şampiyonlar Ligi'nde.
Keşke oynasa.
Evet zaten oynasa verin helal hoş olsun yani.
Tabii.
Oradaki şey değil yani, buradaki. Şimdi bunun niye çıktığını söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim.
Şu anda bize şey söylesenize. Bunları geçin. Yani bunlar evet. bonuslar ama bunlar çok olabilme ihtimali düşük bonuslar.
Evet.
Var şeyleri de var tabii, ihtimali olanlar da var. Şu anda bu adam, bu arkadaşımız, özür diliyorum kendisi adam dediğim için, Galatasaray'a maliyeti ne kadar?
Çok. Hı hı. Hı hı.
Bonusları çıkardığımız zaman.
on beş milyon. Bakın. on beş milyon euro. Bunlar da taksitleri. Bu imzalı sözleşmesi.
Peki siz demişsiniz ki Fenerbahçe on dokuz verdi, biz on altı buçuğu aldık. Böyle bir şey demediniz mi?
Ben öyle bir şey demedim. Öyle bir şey demedim. Oraya geleceğim. Ben demedim. Ee, şunu söyleyeyim. Zaten bu olayın çıkmasının e, sebebi o. Çünkü bu Icardi hadisesinde de oldu. Burayı çok önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi insanlar bir temel nokta şu. Birazdan ona daha şey geliriz ama etik ilkeler. Buradan bu memlekette bu işlerden bahsettiğinde fasafiso diye geliyor. Hakikaten dünyada gerçek olan tek şey varsa bir şeyi kendi ahlak çerçevende yapıyor olmak ve gerçekten başarı ahlak çerçevende yapıyorsan arkandan atıyorlar. Çok kısmetli oluyorsun, şanslı oluyorsun falan filan. Benim bir derdim de zaten topluma bunu anlatabilmek.